Prisonbreak dizisinin finalini hepimiz biliyoruz. Peki ChatGPT'ye göre prisonbreak nasıl bitmeliydi? Bu arada bu orijinal final. Sezon dört ile iki bin dokuzda biten final, haberiniz olsun. Diziyi izlemediyseniz geçin ya da artık izleyin kardeşim. Kaç sene oldu bu dizi final vereli. Öncelikle nasıl final hatırlayalım. Michael, Sarah'ın hapse düşmesini engellemek ve onu kurtarmak için kendini feda eder. Sarah'ın hapishaneden kaçması için bir plan yapar. Plan işe yarar. Ancak elektrik sistemini çalıştırması gereken anda Michael kendi hayatını feda eder. Finalde dört yıl sonra tüm karakterler bir araya gelir ve Michael için bir mezar ziyareti yapılır. Mezar taşında ise şu yazar: Michael Scofield, husband, father, brother, savior. İşte bu da ChatGPT'ye göre prisonbreak finali. Michael Sarah'ı kurtarmak için plan yaparken artık zamanının daraldığını hisseder. Burun kanamaları artar. Ama bu kez plan tek taraflı bir fedakarlık değil, herkesin bir şansı olacak şekilde hazırlanmıştır. Sarah'ı kurtarmak için güvenlik sistemini devre dışı bırakmak gerekir. Orijinal hikayede olduğu gibi. Fakat bu yine Michael'a kalır. Ama Michael zaten zekasını son bir kez konuşturur. Tüm sistemin çökmesine gerek yoktur. Sadece birkaç saniyelik bir elektrik kesintisi yaratması yeterlidir. Sistemi tetikleyen bağlantıyı uzaktan, devre kartına gizlediği bir mekanizma ile bozar. Sarah kaçar. Michael ise arka kapıdan farklı bir rotaya yönelir. Michael kaçış sonrası bayılır. Sonunda öğreniriz ki beynindeki tümör gelişmemiş, operasyondan sonra gerileme göstermiştir. Bir mucize değil ama bilimsel olarak bu, bu bir ihtimaldir. Artık yaşamak için bir şansı vardır. Ama bu yaşamak kimliği silinmiş, yer altında bir hayattır. Sarah küçük Michael ile sahilde yürür. Derken bir banka oturur. Bir adam yanına gelir. Başı eğik. Çocuk onu görünce baba der. Adam şapkasını çıkarır. Bu Michael'dır. Ama yüzünde eski hayatın izleri vardır. Kaçak değildir artık ama özgür de değildir. Sadece hayatta kalmayı değil, yaşamayı öğrenen bir adamdır artık. Mezar taşı hala vardır ama altına küçük bir not eklenmiştir. Gerçek kahramanlar görünmez olmayı seçer. İşte ChatGPT'nin prisonbreak finali bu. Sen bu sonu nasıl buldun? Yorumlara yaz.